Merhabalar, bir Ankara sayfasından daha merhaba. Ankara'da nispeten sakin bir hava var. Orta vadeli programda Ekim sonunda Cevdet Yılmaz'ın söylediğine göre ertelendi. Ama Ankara'da döviz baskısının devam ettiğini her anlamda hissediyorsunuz. Buna ilişkin tabii söylentilerin de olduğunu söylemek lazım. Geçtiğimiz hafta içerisinde Ekrem İmamoğlu İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Şimşek'i e, ziyaret etti. Ve Mehmet Şimşek dış borçlanmasına belediyelerin onay verildiğini söyledi. Belediye başkanı da bunun için teşekkür etti kendisine. Bunun bir sebebi var. Çünkü döviz baskısı çok yüksek. Döviz baskısı çok yüksek. Rezervlerden satış son iki, iki haftayı aştı. Her gün iki yüz üç yüz milyon dolarlık rezervlerden satış var. Döviz baskısını önleyemiyorlar. Dövize talep yüksek. Bu yüzden de belediyelerin bile dış borç yapmasına izin veriyorlar. Geçtiğimiz hafta zaten bankacılardan dış borçlarını arttırmalarını istemişti Mehmet Şimşek. Bunun nedeni net rezervler, brüt rezervler küçük küçük artıyor gözüküyor. Ama swap hariç baktığınızda rezervlerden eksilmeyi açıkça görüyorsunuz. Yine eksi altmış milyar doları swap hariç e, kamu dahil net rezervler eksi altmış milyar doların da altına geldi. Onu söyleyeceğim. O yüzden de belediyelere bile izin vermek zorunda kaldı ki Cumhurbaşkanı Erdoğan'a sormadan böyle bir izin verilmez. Döviz baskısı niye devam ediyor? Çünkü e, ekonomi yönetimi sadece sözle beklentiye yönetimi yapmaya çalışıyor. E, söylediği iki bin yirmi dört Mart'a kadar bize izin verin, kredileri birkaç ay daha sıkalım, cari açık biraz azalsın, döviz baskımız azalsın, daha sonra normal e, seçimden sonra normal programa geçelim diyor. Açık söylemek gerekirse Kemal Derviş'e bile e, özellikle M H P'den itiraz vardı iktidardan, iktidar partisi. Ama Mehmet Şimşek'e hiçbir itiraz gözükmüyor. Özellikle iş dünyasından e, ve bankalardan itiraz gözükmüyor. Bunun çeşitli sebepleri var ama en büyük sebep Mehmet Şimşek olmazsa çok daha e, eski yönetime benzer bir yönetim gelir, iyice kötü oluruz şeyinden seslerini çıkartmıyorlar. E, ama gözüküyor ki faizi arttırmak zorunda artık Mehmet Şimşek de. E, yabancıların tahminleri bir, bir buçuk puanlık Ağustos toplantısında arttırım olacağı. Eğer öyle olursa döviz baskısının daha da artması kaçınılmaz olacak, göstergeler bunu gösteriyor. Mehmet Şimşek ancak beş puanlık bir faiz artışı yapabilirse bu ay zaman kazanabilir. Hem e, iş dünyasında hem de döviz e, talebinde bir miktar gevşeme olabilir. Ekim'den sonra döviz baskısı olur diyorduk. Yaz aylarında turizm sezonuna rağmen baskı devam ediyor. Dediğim gibi Şimşek'e kimse ses çıkarmak istemiyor. E, iş dünyası kredilerdeki e, sıkıntılardan bahsediyor. Özellikle Anadolu'dan gelen. E, ama bir yandan da Şimşek'i yıpratmak istemiyorlar. Çünkü eldeki A K P iktidarı içinde eldeki en iyi aktörün o olduğunu söylüyorlar. E, belediye borçlanmalarına bile izin vermek zorunda kalınması bence bir seçim öncesinde hem de belediye seçimi öncesinde buna izin verilmesi döviz baskısının ne kadar yüksek olduğunu tekrar gösteriyor. Dediğim gibi bankalarla swaplar yüzünden, yapılan swaplar yüzünden, yani bankalar dış borç alıyor, hazineye park ediyor, Merkez Bankası'na park ediyor. E, brüt rezerv yüksek görünüyor. Swap hariç baktığınız zaman da yine net rezervlerde de küçük artışlar görülüyor ama swap dışladığınızda, kamunun da borçlarını yaptığınızda geçtiğimiz Perşembe günü yani on yedi Ağustos itibariyle mesela swap hariç kamu dahil net rezervler eksi altmış iki nokta sekiz milyar dolara indi. Yaklaşık eksi altmış üç milyar dolar demek ve bu sürekli olmaya başladı. Her gün iki yüz üç yüz milyon dolar e, satış yapılıyor. E, Merkez Bankası kamu bankalarıyla artık yapmıyoruz, K K M için bankalara döviz veriyoruz diyordu ama K K M'de artışlar hızlanarak devam ediyor. Dolar bazında da baktığınız zaman devam ediyor. Yani burada çok fazla ihtiyaç yok. Bir de bir başka durum, e, piyasaya bakıyorsunuz gece de müdahale var. Örneğin yirmi yedi nokta birde tutmak için şimdi son bir haftadır gece de müdahale var, gündüz de var. Yani bunu da ancak bence kamu bankaları işin içindeyken yapabilirsiniz. Yani Merkez Bankası kamu bankaları kanalıyla e, rezerve kura müdahale etmiyoruz dedi. Ama bence devam ediyor. Kamu bankalarının e, piyasadaki oyunu da devam ediyor. Sadece sözle verilmesi mümkün değil. Kur korumalı mevduat artıyor. yüz yirmi dört milyar dolara ulaştı. Döviz hesapları da artıyor. Döviz tevdiat hesapları da artıyor. Hem e, vatandaşların döviz hesapları artıyor. Kurdan, e, kur etkisinden arındırıldığınızda da şirketlerin de e, artıyor. Bunun e, bir tek nedeni olabilir. Kurlar üzerinde çok büyük bir artış beklentisi var. Hem vatandaş bunu görüyor hem de şirketler görüyor. Ama görmemesi mümkün değil çünkü siz enflasyonu dokuz buçuk artmış e, Temmuz'da, Ağustos'ta yedi buçuk sekiz artacak. Buna baktığınız zaman zaten değer kaybını açıkça görüyorsunuz ve kurların buna uyumlanmak zorunda olduğunu görüyorsunuz.
E, o yüzden de döviz talebi devam ediyor. Mart'a kadar devam edebilir mi? Sadece sözle Mehmet Şimşek devam edebilir mi? Bu e, açıkçası çok belli değil. Reel sektöre gidip diyor ki e, Mehmet Şimşek, yani Cevdet Yılmaz da aynı şeyi söylüyor. Birkaç ay daha müsaade edin. Daha sonra rasyonel politikaları şey yapacağız. Kredileri de seçim öncesinde açacağız. Sonra seçim sonrasında yeniden bir ekonomi politikası saptanacak diyor. Bankalara ise belirli bir kar marjı sağladı. Bunun nedeni de mevduat faizlerinin düşük tutulması Merkez Bankası tarafından. E, düşük mevduat faizleri, kredi faizlerini de bir miktar arttırdılar. Arada bir kar marjı sağladılar. E, bence e, bankacıların en çok memnun olduğu şey ise belirli bir oyun alanı kendilerine verilmiş olması. Yani yöneticilik <laughs> yaptıklarını, banka yönettiklerini anlamaya başladılar biraz. Biraz da o yüzden böyle şey yapıyorlar. Ama baktığınız zaman hiç kimse, ne iş dünyası ne bankacılar ses çıkarmıyorlar. Şu anda idare ediyoruz görünüyorlar. Ama planlarını da Mehmet Şimşek'in dediği doğrultuda yapamıyorlar. Çünkü böyle bir şey mümkün değil e, baktığınız zaman. Yani kur ve faiz bu düzeydeyken neye göre plan yapılacak hiç kimse bilmiyor. Peki Mehmet Şimşek bu durumdan memnun mu? Değil bence. Daha önceden de yakınıyordu. Hala yakınmaya devam ediyor. Bununla ilgili geçtiğimiz hafta bir iki hafta önce istifa ettiği yolunda bir haber çıktı. İletişim Başkanlığı e, bunu yalanladı. Piyasayı karıştırmak için yapıyorlar dedi. Benim böyle bir duyumum olmadı ama böyle bir e, ihtimal var mıdır derseniz bence var. Niye, ne zaman olmuştur bu diye sorarsanız sadece akıl yürütüyorum. Bence Merkez Bankası başkan atamalarından önce Mehmet Şimşek böyle bir atak yapıp Cevdet Yılmaz'a ben istifa ediyorum demiş olabilir. Sadece olabilir diyorum. Ee, dediğim gibi kesin bir bilgim yok. Niye olabilir? Çünkü hiçbir şekilde e, hareket alanı kalmamıştı. Yönetimi değiştiremiyordu, adım atamıyordu. Bu o dönemde hem Merkez Bankası'na üç yeni başkan yardımcısı atandı. Çünkü eskiler aynı zamanda saraya sürekli haber götüren, sarayın iki tane bayan kadın danışmanına kanalıyla e, sürekli olarak işte onu yanlış yapıyorlar, bunu böyle yapıyorlar diye haber götüren kimselerdi bunlar. Onların bertaraf edilmesi gerekiyordu ve yeni istedikleri insanların gelmesi gerekiyordu. O konuda bastırmış ve o aşamada istifa etmiş olabilir. Yani girişiminde bulunmuş olabilir. Bununla birlikte o dönem biliyorsunuz hem üç yeni atama yapıldı hem de kredileri kısma kararı alındı. Belki pazarlıklar bunun üzerinden yürümüş olabilir diye ben düşünmeden edemiyorum. Ama tümüyle yok sayamıyorum. Yok, böyle bir şey olmamıştır diyemiyorum açıkçası. Çünkü Mehmet Şimşek kendi itibarından yiyor. Yani bu atamaları yaptırsa bile, sadece kredileri bir iki aylığına kıssa bile kendi itibarından yiyor ve gerçekten yeni ekonomi yönetimine güven bir türlü adım atılamadığı için sağlanamıyor. Yani bu insanların da kendi itibarı söz konusu. Şimdi Ekim'in sonuna kadar kredileri kısmak istiyor. Cari açık biraz azalsın, döviz baskısı azalsın istiyor. Ama her an piyasada, iş dünyası da biliyor ki Cumhurbaşkanı Erdoğan gelen şikayetlere bağlı hadi kredileri açın her an diyebilir. Yani Eylül başında, Eylül ortasında bunu diyebilir. O zaman bütün plan yine suya düşmüş olur. Çünkü gerçekten döviz baskısı o zaman yeniden artacak. Zaten bir tek böyle yan yolla, kredi kanalıyla yapıyorlar. E, sıkıntı olabilir. Burada başka bir hata yapılıyor. Mevduat faizleri çok düşük tutuluyor ve bu dövize talebi çok arttıran bir unsur. Kredi konusunda özellikle miktar bazında sıkıntının olduğunu söyleyelim. Faizine bakmadan erişim sıkıntısı var ve gerçekten Anadolu'da bunun yaygın olduğunu e, görüyoruz. Konuştuğumuz oda başkanları da söylüyor. Anadolu'dan gelen sesler fazla. Odalar Birliği Başkanı geçtiğimiz hafta görüştüklerinde Cevdet Yılmaz'la da aynı şeyi dile getirmiş. Tamam, size destek veriyoruz ama Anadolu'dan da çok fazla şikayet geliyor demiş. Cumhurbaşkanı'na gitmesini istemiyor Mehmet Şimşek. İş dünyasından şikayetlerinizi bize iletin diyor. Ama gitmemesi mümkün değil. Ve Cumhurbaşkanı'nın her an burada geriye dönüşe girmesi mümkün. Yani bunu herkes biliyor. Cumhurbaşkanı ben bunu beğenmedim deyip ondan sonra <laughs> böyle olabilir. Dolayısıyla Mehmet Şimşek'in yeni bir sıkıntısı daha doğabilir yapmak istedikleri ve yapamadıkları konusunda. Yani seçime kadar Mehmet Şimşek kalacak mı? Herkes şüpheyle bakıyor. Onu söyleyelim. Biraz insanların, iş dünyası ve bankacıların Şimşek'in söyledikleri doğrultuda ses çıkarmayıp ama o doğrultuda hareket etmemesinin sebebi de bu gibi geliyor bana. Başka bir şey, piyasanın korkusu başka bir şey de var. Yani seçimden sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan eski politikalara döner mi, dönmez mi? Buna hiç kimse dönmez diyemiyor. Bu dönemi geçirmek için mi Mehmet Şimşek'i getirdi? İdare etsin krize girmeden diye. O, o da e, şüpheli. Belki de bu nedenle getirdi. Piyasa güvenemiyor. Yani Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın faizle ilgili e, oturup ben artık faiz, yüksek faiz e, eski anlayışımdan vazgeçtim, faizleri arttırmak zorundayız demesi mümkün mü? Zor. Ama demedikten sonra da buna pek bir güven sağlanamayacağı çok açık biçimde görünüyor. Yabancılar da gelmiyor. Çünkü Körfez'den gelecek dendi. Körfez'den de yok. Hisse senedine biraz giriş oldu ama başka türlü girmiyor. Kur ve faizler konusunda belirli bir yerde oturacağını görmeden Körfez sermayesinin bile geleceğini sanmıyorum. Yani şu andaki kur seviyesi, şu andaki faiz seviyesinin ileriye dönük olarak bir işaret vermediğini herkes görüyor ve o netleşmeden gelineceğini pek sanmıyorum. Bu arada yabancılarda da bu konuda tedirginlik ifadeleri başladı. Nomura'nın bir raporu var. Çek Cumhuriyeti, Sri Lanka ve Romanya ile birlikte Türkiye'de on iki ay içerisinde bir döviz krizi riski var diyor. Ben döviz krizi çıkacağını, yani daha doğrusu bir kriz çıkacağını seçimlere kadar sanmıyorum açıkçası. Ee, geçtiğimiz seçimlerde swap hariç kamu dahil e, rezervler e, eksi yetmişli milyar dolarları bile aşağısına inmişti. Yine ona göre belirli bir marjı olabilir. Ama şu e, artık piyasada çok muhtemel olarak konuşuluyor. Seçimlere kadar kriz çıkmaz ama kur, yeni bir kur patlaması olabilir. Yeni bir kur atağı olabilir. Çünkü baskı çok yüksek. E, döviz talebi çok yüksek. Dediğim gibi e, herkes dövize talep gösteriyor. Çünkü Türk lirası olarak bir şey yapacağını daha göstermediler. Mevduat faizlerini düşük tutmak da yanlış bir tercih bence. Dediğim gibi kredilerde daha çok miktar sıkıntısı var e, faizinden çok. Ama böyle olunca Türk lirasını cazibe kazandırmak mümkün olmuyor ve dövize talep devam ediyor. Enflasyon da buna bağlı devam ediyor. Önümüzdeki hafta yani para politikası kurulu kritik öneme sahip. Yabancıların raporlarından görüyoruz ki bir, bir buçuk puanlık artış olabilir diyorlar. En fazla iki buçuk puanlık artış olabilir diyorlar. Bence Mehmet Şimşek'in tek bir şansı var. Zaman kazanmak için tek bir şansı var. beş puanlık artışa razı etmek. Yani bunu da bazı iktisatçılar daha önce de söyledim. Mehmet Şimşek'in artık bunu, Erdoğan'ı buna razı etmesi lazım. Merkez Bankası'nı razı etmesi lazım. O zaman yeni ekonomi yönetimi denilen bir şeyin hiçbir anlamı kalmıyor. Kendi itibarı da gidiyor. Ekonomi de giderek daha kötüleşiyor diyorlar. Eğer olursa beş puanlık artış, birkaç ay en azından yeni artışlar olana kadar zaman kazanmış olunur ve döviz baskısı biraz azalır. Ama bir, bir buçuk puanlık artış, iki buçuk puanlık artış döviz baskısını daha da yükseltir gibi şimdiden görünen bu e, ve işte e, kur, yeni bir kur atağını da e, tetikleyebilir böyle bir şey. Onu da söylemek mümkün. E, beklentiler hızla yükselmeye başladı. Merkez Bankası'nın yaptığı anketlerde yıl sonu enflasyon beklentisi geçen ay kırk üç nokta seksen iki diyordu piyasa e, oyuncuları. Şimdi elli dokuz nokta kırk altı diyorlar. Yani çok önemli bir artış var. Bunun nedeni ne? Çünkü Merkez Bankası yıl sonu tahminlerini, enflasyon tahminlerini değiştirdi. Bir kere şunu söylemek lazım. Bunlar nasıl bir piyasa oyuncusudur ki E, Merkez Bankası açıklamadan önce zaten gidişatın bu böyle olduğunu görmüyorlar. Böyle bir şey mümkün değil. E, piyasa anketi katılımcılarının sayısı çok azaltıldı ve daha çok güdümlü tahminde bulunan piyasa aktörleriyle, oyuncularıyla çalışılıyor. Yani bunun hiçbir sağlıklı yönü kalmadı. Ama buna rağmen ileriye dönük olarak rasyonel bir tahmin değil bence. E, ama rasyonele yakın bir yere doğru ilerliyor. Zaten herkes de artık bununla yetiniyor. Yani rasyonel değil de ya rasyonele biraz yakınsasa iyi olur gibi bir şeyle yetinir hale de geldi. E, bütün piyasa oyuncuları da, ekonomi aktörleri de. Aynı piyasa oyuncuları mesela size bir örnek vereyim. Geçen ay Temmuz ayı için enflasyon yüzde üç nokta sekiz olur demişlerdi. yüzde dokuz buçuk oldu. Buradan paha biçin, yani bu nasıl bir piyasa oyuncuları e, nasıl tahmin yapıyor, buradan paha biçin. Şimdi Ağustos için yüzde beş buçuk olur diyorlar enflasyon. Eylül için de dört nokta üç olur diyorlar. Göreceğiz. Bu rakamları da yedi buçuk sekizden aşağı TÜİK'in bile açıklayamayacağı söyleniyor Ağustos enflasyonu için. Ankara'dan aktaracaklarım bu kadar. İşler pek iyi gitmiyor. Değişen bir şey yok. Para politikası kurulu önemli. Ondan sonra iyice şeyler netleşebilir. Yani faizli Cumhurbaşkanı'nın kısıtı bu kararla birlikte teyit edilmiş olursa spekülasyonlar, dövize olan baskının daha da artması kaçınılmaz gibi duruyor. Haftaya görüşmek üzere.